Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehmen ve amelen ve haşyeten bi rahmetike ya erhamer rahimin. Amin. Arkadaşlar, bir önceki dersimizde Babillerin, Babil kralı Buhtanassar'ın ordusuyla gelip Filistin'in güneyinde kalan İsrail oğullarını perişan ettiğini, onlara olan saldırısını anlatmıştık. Demiştik ki Babiller bu saldırı sonucu İsrail oğullarından altmış bin esir aldılar. Ve ne yaptılar? Esirleri Filistin'den çıkartıp beraberlerinde Babil'e götürdüler. Babil neredeydi? Irak'ta. Heh. Filistin'den Irak, Babil'e götürdüler demiştik. Şimdi kardeşler, dolayısıyla İsrailoğulları için Babil sürgünü başlamış oldu. Ve bu Babil sürgünü elli sene sürdü kardeşler. elli sene. Bu kadar yıl Babil'de zelil bir hayat yaşadılar. Yahudi tarihinde bu sürgün çok meşhurdur kardeşler. Tarihte bu elli sene süren Babil sürgünü bu adla bilinir. Yani Babil sürgünü ya da Babil esareti diye bilinir. Yahudi tarihinde çok meşhurdur kardeşler. Bakara suresinin yüz ikinci ayetinden öğreniyoruz ki bu İsrailoğulları Babil'de sürgündelerken o zaman diliminde, Babil'de kaldıkları zaman diliminde kardeşler, bu ayetten anlıyoruz ki sihre yöneldiler. Sihir öğrendiler. Ve keza öğrenip sihiri kullandılar kardeşler. Şimdi biz o ayete geçmeden önce şunu bir hatırlatalım. Önceki derslerimizde demiştik ki yani bu Babil sürgününden de önce İsrailoğulları sihre yönelmişti değil mi? İlk başta İsrailoğulları sihre ilk başta ne zaman yönelmişti? Kim söyleyecek? En başta ilk yöneldikleri zaman ne demiştik? Yok, ondan da önce Mısır'da. Musa Aleyhisselam gelmeden önce Firavunların zulüm altında yaşıyorlarken o zaman değil mi sihir meşhurdu, sihirbazlar çoktu. O zaman sihir öğrendiler. Daha sonra da dediğim gibi Süleyman Aleyhisselam zamanında da, yani o hayattayken, bak daha Süleyman Aleyhisselam hayattayken demiştik, İsrailoğulları arasında kahinler vardı, sihirbazlar vardı. Ama Allah nasıl oluyor Süleyman Aleyhisselam'ın yaşadığı bir zamanda kahinler, sihirbazlar İsrailoğulları arasında nasıl olabilir diyeceksin değil mi? Ne demiştik? Süleyman Aleyhisselam'dan gizlice sihire başvuruyorlardı kardeşler. Ve demiştik ki Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından bir süre sonra bununla alakalı özel bir ders yapmıştık. Ne dedik? İsrailoğulları bir sebepten ötürü sihir ilmine yöneliyorlar. Ve böylelikle onlar arasında sihiri öğrenme ve kullanma çoğalıyor. Ve kardeşler bakın.
Babil sürgününe kadar da, bak şu anda geldiğimiz nokta olan Babil sürgününe kadar da bu sihri öğrenme, öğretme, kullanma, mesela kahinlere, insanların kahinlere gitmesi onlar arasında mevcuttu kardeşler. Bakın hani Babil esaretine kadar da bu devam etti yani Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından sonra dediğim gibi onlar arasında bu çoğaldı ve bu sürgün zamanına kadar da onlar arasında bu mevcuttu kardeşler. Hatta hatta şimdi ayeti daha iyi anlamak için bunu söylemem gerekiyor. Nebi Aleyhisselam zamandaki Yahudilere kadar da bu sihir belası, bu sihir pisliği onlarda mevcuttu hep yani. Az ya da çok her zaman onlarda mevcuttu kardeşler. Bakın yani düşün. Süleyman Aleyhisselam zamanda var. Vefatından sonra çoğalıyor. O zamana kadar Babil sürgününe kadar devam ediyor. Babil sürgününden ki Babil sürgünü ne zaman oldu? Milattan önce beş yüz seksen altı ya da beş yüz seksen yedi senesinde. Bak oradan ta Resulullah Aleyhisselam zamandaki Yahudilere kadar sihir hep İsrailoğullarında, Yahudiler arasında az ya da çok olarak hep mevcuttu kardeşler. Ama bakın şimdi ayete geliyoruz. Bu İsrailoğullarının bu sihri öğrenmeleri ve kullanmaları özellikle Babil'de arttı ama. Tamam hep var ama hususen Babil'de arttı kardeşler. Bu elli senelik zaman içerisindeki bir durumu anlatan şimdi ayeti okuyacağız. Niye Babil'de özellikle arttı biliyor musunuz? Çünkü kardeşler Babil o zaman sihri en çok kullanan beldeydi. Beldeler arasında sihre en çok yenilen, sihri en çok kullanan belde o zaman Babil'di kardeşler. Babil İmparatorluğu var değil mi? O Babil'in sihirbazları o dönemde çoklardı kardeşler. Şimdi bu bilgileri bildikten sonra ayeti okuyalım. Ayetimiz Bakara suresinin yüz ikinci ayetiydi. Bu ayetin baş tarafını biz geçmiş derslerimizden birisinde okumuştuk. Onu hatırlatalım. Allah Azze ve Celle ne diyordu? Estaizu billah vettebe'u ma tetlu şeyatinu ala mulki Süleyman. Nebi Aleyhisselam zamandaki Yahudiler, Yahudiler insi ve cinni şeytanların anlattığı, okudukları, öğrettikleri şeye tabi oldular. Kimlere öğrettikleri? Sihirbazlara. Neyle alakalı öğrettikleri? Ala mulki Süleyman. Süleyman Aleyhisselam'ın krallığı hakkında. Değil mi? Süleyman Aleyhisselam hakkında onlar iftira atmıştı. Yani bu ayeti o zaman okumuştuk. Süleyman işte çok büyük bir sihirbazdı. Aslında o sihir öğrendi. Sihiri kullandı. O yüzden böyle çok şeyleri elde etti diye. Öyle Süleyman Aleyhisselam hakkında yalanlar, iftiralar vardı. İşte bu şeytanların o zamanki İsrailoğullarına telkin ettikleri, okudukları, öğrettikleri bu sihiri, sihir kitaplarını, bu iftiraları ne yaptılar? Yahudiler, yani Resulullah Aleyhisselam zamanında Yahudiler de tabi oldular. Şimdi bakın ayete gelelim. Burayı biz okumuştuk. Şimdi asıl yere gelelim.
Ayet Yahudiler buna tabi oldular dedikten sonra diyor ki وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Bu Nebi Aleyhisselam zamanındaki Yahudiler nasıl ki o Süleyman Aleyhisselam'ın vefatından sonra şeytanların o telkin ettikleri, öğrettikleri sihre tabi oldular. O yine o sihre tabi oldukları gibi Harut ve Marut isimli meleğe, iki meleğe indirilen sihre de tabi oldular. Hem o zamanki sihre hem de Babil'de bulunan, Babil'de bulunan Harut ve Marut isimli iki meleğe indirilene de tabi oldular. İki meleğe ne indirildi? Sihir indirildi. Allah tarafından bu iki meleğe sihir öğretildi. Yani sihirin mahiyeti, sihirin hakikati, sihirin çeşitleri, şekilleri, sihirle nasıl zarar verilebilir? Bu iki meleğe bu sihir ilmi Allah tarafından indirildi. Allah Allah, nasıl ya, sihir çok kötü bir şey. Nasıl bir melek meleğe sihir Allah Azze ve Celle öğretiyor değil mi? Sihirle insanlara zarar veriyorsun. Nasıl oluyor bu iş? Bu kardeşler Allah Azze ve Celle'den bir imtihan, bir sınamaydı o zamandaki insanları. Allah o Babil'deki insanları, buna İsrailoğulları da dahil, onları sınama, imtihana çekmek için bu iki meleği onlara gönderdi ve o iki meleğe sihir şekillerini öğretti. Sihir ilmini öğretti. Şimdi bunu açıklayalım biraz. Allah bu iki meleğe sihiri öğretti ki onlar da ne yapsınlar? İnsanlara sihiri öğretsinler. Bak, bu iki melek sihiri insanlara öğretmek için gönderildi. Ve sihiri insanlara öğretmeye başladılar Babil'de. Ayet diyor ki bakın. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ. Bu iki melek insanlardan hiç kimseye sihiri öğretmezlerdi ki hatta yekula, mutlaka evvela öncesinden ona bir nasihat ederlerdi. Onu bir sakındırırlardı. Kendilerine sihiri öğrenmek için gelen kimselere derlerdi ki ilk başta İnnemâ nahnu fitnetun. Bak biz sadece fitneyiz ha. Bak biz Allah tarafından bir imtihanız. Bunu demeden hiç kimseye o iki melek sihir öğretmezdi. Derlerdi ki tamam sen bize sihir öğrenmek için geldin. Tamam sana sihir öğreteceğiz ama bak sihir öğretmemizdeki amaç tamamen imtihan. Allah sizi sınıyor. Nasıl sınıyor? Böylelikle kim itaatkar? Kim Allah'ın bu sihir hakkındaki hükmüne itaat ediyor, tabi oluyor ve sihirden kaçınıyor, sihir yapmıyor. Kim de bu konuda Allah'a isyan ediyor? Bunun ayrılması için.
Bu konuda insanlar ayrılması için biz sihiri öğretiyoruz. Amaç bu. Dolayısıyla kim bizim öğrettiğimiz sihiri uygularsa o kimse sapmıştır. Ama kim de bizim öğrettiğimiz sihri uygulamaz, kullanmaz, terk ederse o kimse hidayet üzeredir. O yüzden buna dikkat et. Tamam, öğreteceğiz ama bunu bil, sakın felâ tekfur. Sakın kafir olma yoksa. Yani bizden sihri insanlara zarar vermek amacıyla öğreneyim de insanlara zarar vermek için kullanayım. Bu amaçla sakın öğrenme. Eğer insanlara zarar vermek için bizden sihri öğrenirsen bil ki kafirlerden olur. Çünkü kim sihiri kullanırsa bilin ki o mutlaka nedir? Kafirdir. Çünkü sihir ancak ve ancak küfür işlenerek, şirk işlenerek yapılır değil mi? Şeytanların, cinlerin sana yardım etmesini istiyorsan şeytan mutlaka kendisini ibadette, şirke, küfre çağırır. Küfür işlemeni ister. Bunu yapacaksın ki ondan sonra sana cin bu konuda yardım etsin. O sebeple bunun için öğrenirsen ve uygularsan kesinlikle kafirlerden olursun. Bakın kardeşler, bu iki meleğin insanlara sihri öğretmesindeki maksat, hikmet neydi biliyor musunuz? Tam amaç ne peki? Yani tamam ayrılsın insanlar, bakalım kim yapıyor, kim yapmıyor. Şunun ortaya çıkması için. Mucize ile sihir arasındaki fark ortaya çıksın diye. Mucize ile sihir arasındaki farkın ortaya çıkması için bu iki melek insanlara sihiri öğrettiler. Nasıl yani? Bak bu Babil'deki sihirbazlar kardeşler böyle gerçekten acayip böyle sihirler, sihir çeşitleri, şekilleri ürettiler, çıkardılar, tamam mı? Şimdi böyle insanların gözünde büyüdüler. Acayip böyle sihir şekilleri yapıyorlar. Acayip yani adamlar ustalaşmış sihirde yani. Babil buranın merkezi zaten. Böyle insanların gözünde büyüyünce bu sihirbazlar peygamberlik iddiasında bulundular. İddia diyorlardı ki biz peygamberiz. Ve bu sihri ne yaptılar böylelikle? İnsanları kendilerine hizmet ettirmek için bir vesile edindiler. Yani bak biz sihir yapıyoruz. Biz peygamberiz. Böylelikle insanların gözünde değil mi? Büyüdüler. Ve bu şekilde insanları kendilerine hizmet ettirdiler. İnsanları kullandırdılar. İnsanlar bedenlerini, mallarını, akıllarını onlara böyle kullandırıyorlardı yani. Şimdi bu durum yakalanınca insanlar onları gözünde büyütünce sonra onlar ne yaptılar insanları, o sihirbazlar? Allah'tan başkasını ibadete çağırdılar. Putlara taptırdılar. Yıldızlara tapmalarına sebep oldular. Böylelikle o Babil'de çok büyük bir fesat e, yaygın oldu. İşte bunun üzerine Allah Harut ve Marut meleğini gönderdi ki ta ki bunlar insanlara sihirin hakikatini öğretsinler. Sihir nedir? Sihirin sırları, sihirin incelikleri, değil mi? Sihirin şekilleri. Bunlar nedir? Bunları öğrensinler. Bunlardan haberdar olsunlar ki insanlar. Ta ki mucize ile sihir arasındaki fark ne?
Bunu ayırt edebilecek kıvama gelsinler. Sihiri öğrenince çünkü insanlar o zaman ne yapacaklar? Ha, bunlar peygamber olduğunu iddia ediyorlar ama ben sihiri öğrendim. Sihir ve mucize arasında fark var. Bu sihir, bu mucize değil diye o sihirbazların böylelikle yalancı olduklarını bilmeleri için, değil mi? Allah bu iki meleği gönderiyor. Bu şekilde insanlar işte o sihirbazların insanları aslında aldattığını, sapıklığa düşürdüğünü bildiler. Bilenler bildi yani. Ve bu şekilde doğru yola yöneliş oldu. Hem de yani bu öğrendikleri sihir vesilesiyle de bu itaatkar olan kullar ne yapmış oldular hem de? Sihirden kaçındılar. Değil mi? Sihirden sakındırdılar. Sihirin zararını hem kendilerinden defettiler hem de insanlardan defettiler. Bu da amaçlanıyordu. İşte kimileri sihiri o zaman kısacası bu iki melekten öğrendiler ve bu faydaları elde ettiler. Sihire asla zarar vermeden kullanmadılar. Ama kimileri de bu sihiri öğrendiler ve kullandılar. İşte İsrailoğulları ne yaptılar mesela bu imtihan neticesinde? Sizce hangisini yapmışlardır? Sihiri öğrenip sihirden kaçınmak, sihirden sakınmak, değil mi? Kendilerinden ve insanlardan sihiri def etmek, mucizeyle sihir arasında anlamak, sihirbazların ne halt olduklarını anlamak. Bu faydaları mı elde ettiler? Sırf bu faydaları elde etmek için mi öğrendiler? Yoksa sihiri öğrenip sihiri de kullandılar, insanlara zarar mı vermediler, verdiler? Sizce bu İsrailoğulları hangisini yapmışlardır? Değil mi? İsrailoğulları yani malum. Adamlar hep şer peşinde. Bu İsrailoğulları bu Harut ve Marut'tan sihiri öğrendiler. Sihiri kullandılar ve insanlara da öğrettiler ki ta ki insanlar da şerlerde, böyle masiyetlerde kullansınlar. Bakın ayet devam ediyor. Allahu Teala bu Babil'deki sihirbazların, yani bu e, Harut ve Marut meleklerinden sihir öğrenen sihirbazların kullandığı bir sihir şeklinden bahsediyor. Sihirin farklı çeşitleri var. Bu sihir ilminin şekilleri var. Bunlardan bakın birisine Allah değiniyor. Diyor ki فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. O Babil'dekiler ne yapıyorlardı bu iki melekten? Kişiyle karısının arasını ayıracak sihri öğreniyorlardı. Hani kadın erkek evlenmişler, aralarında bir sevgi, bir muhabbet var. Bu Harut ve Marut'tan öğrendikleri sihirle, bu sihir şekliyle ne yapıyorlardı bunlar? İsrailoğulları da keza kadınla kocasının arasını ayırıyorlardı. İşte bunlar kadın ve kocasının arasını ayırmak için sihiri öğrenmişlerdi ve bunun için de kullandılar kardeşler. Allah Azze ve Celle İsrailoğullarının bunu yaptığını söylüyor. Bakın bu ayetten de anlıyoruz ki kardeşler, sihirin bir hakikati var mıymış gerçekten?
Demek ki varmış değil mi? Sihir hakiki manada tesir edicidir kardeşler. Allah Azze ve Celle sihire böyle bir tesir, böyle bir etki yüklemiştir. O sihir kullanıldığı zaman o etki meydana gelir. Yani nasıl ki mesela Allah Azze ve Celle ateşe, değil mi? Yakma tesiri vermiştir. İşte mesela suya susuzluğu giderme tesiri, etkisi vermiştir. İşte ekmeğe vesaire yiyeceklere doyurma etkisi, tesiri vermiştir. Aynı şekilde sihirin de böyle mesela kadınla erkeği ayırma ve buna benzer diğer zararların etkisini de Allah Azze ve Celle vermiştir. Yani Ehl-i Sünnet'in bu konuda görüşü budur. Ama Mutezile ise diyorlar ki hayır, sihirin bir hakikati, hiçbir yani etkisi falan yoktur. Yani sihir göz boyamalarıyla ibarettir. Sihir diye bir şey yok. Öyle bir şey yok yani. O insanların zannı diyorlar ama kesinlikle bu batıl bir görüş. Ehl-i Sünnet icma ile der ki sihirin mutlaka bir etkisi vardır. Ama tabii ki sihir kardeşler ancak Allah'ın dilemesiyle zarar verir değil mi? Tam sihirde böyle bir zarar verme etkisi var. Bu tesiri var ama Allah'ın dilemesi lazım. Ne diyor Allah ayette? Devamında وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. O sihirbazlar bu kullandıkları sihirle hiç kimseye zarar veremezlerdi Babil'dekiler. Ancak nasıl zarar verebilirlerdi? İlla biiznillah. Ancak Allah'ın dilemesiyle bu olurdu. Değil mi? Allah dilemesi lazım ki o sihirdeki o etki kendini göstersin. Bu bütün sebepler için geçerlidir değil mi kardeşler? Yani sebepler tesirin, yani tesiri ne kadar kuvvetli olursa olsun, kuvveti noktası ne kadar ileri derece ulaşmış olursa olsun Allah'ın kaza ve kaderine tabidir değil mi? Allah'ın dilemesi gerekiyor ki o ne yapsın? Tesirini göstersin. Allah dilerse o sihir sebebiyle zarar meydana gelir ama dilerse de o sihir kesinlikle sihir yapılmak istenen kimseye zararını göstermez. Sonra ayet devam ediyor, diyor ki وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. O sihirbazlar kendilerine zarar veren ve fayda vermeyen şeyleri öğreniyorlar. Yani o sihirbazlar sadece kendilerine zarar olan şeyleri öğreniyorlar. Ve kullandıkları için, yani kötü şeylere kullandıkları için o sihir kendilerine sırf zarar veriyordu. Yani bir faydası yoktu yani diyor Allah Azze ve Celle. Sonra bakın diyor ki وَلَقَدْ عَلِمُوا, bu Yahudiler, yani Resulullah Aleyhisselam zamandaki Yahudiler şunu bilmişlerdir ki lemen iştarahu, kim bu sihri satın alırsa. Bak şimdi neye döndük? Resulullah Aleyhisselam'ın zamandaki Yahudilere döndük. Resulullah zamandaki Yahudiler bu Babil'deki sihre, değil mi? Harut ve Marut'a indirilen sihre tabi oldular diyor. O durumu, Babil'deki durumu anlattıktan sonra diyor ki o Resulullah Aleyhisselam zamandaki Yahudiler şunu biliyorlardı ki lemen işterahu, kim sihri satın alırsa. Sihri satın almak nasıl olur?
Sihri öğrenmekle, sihri kullanmakla değil mi? Bak sen bir şey satın alırken bak satın alma ifadesini kullanıyor değil mi? Sen bir şey satın alınca ne yaparsın? Bir şey verirsin değil mi? Onun karşında sana adam satın almak istediğin şeyi verir değil mi? Onlar da ne yaptılar? İmanlarını verdiler değil mi? Sen para veriyorsun bir şey satın almak için. Onlar da imanlarını verdiler. Cennetteki nasiplerini, paylarını verdiler. Allah'ın kitabı olan Tevrat'ı, Tevrat'ta bu haram kılınmıştı çünkü. Tevrat'ı verdiler. Bunun karşılığında neyi satın aldılar? Sihri satın aldılar. Sihri öğrendiler ve bu şekilde onu kullandılar. İşte bu Yahudiler her kim sihri satın alırsa مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Onun ahirette hiçbir payı yoktur. Cennetten hiçbir nasibi yoktur. Bunu çok iyi biliyorlardı diyor. Görüyor musunuz? Çünkü Yahudiler sihirin ne kadar zararlı olduğunu ve sihirbazın Allah katında kafir olduğunu nereden biliyorlardı? Çünkü kitapları Tevrat, değil mi? Sihri eza vermek amacıyla öğrenip öğretmeyi, kullanmayı haram kılmıştı. Tevrat'ta bu çok net bir şekilde ifade edildiği için Musa Aleyhisselam zamanında bu yasaklandığı için, kitaplarında bunu gördükleri için o yüzden bunu biliyorlardı ama bile bile yine Yahudiler ne yapıyorlardı? Resulullah Aleyhisselam zamanındaki Yahudiler yine de sihri satın almışlardı. Değil mi? Çünkü gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Değil mi? Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim eylet. Gazap edilenlerin ve sapanların yoluna değil, değil mi? Gazap edilenler kim? Yahudiler. Niye gazap edilen onlar? Çünkü hakkı bildikleri halde ne yapmıyorlardı? Tabi olmuyorlardı. İşte bak bu da aynı şekilde böyle. İşte kardeşler bu Babil sürgününde yaşanan bir durum. Allah Azze ve Celle bunu Bakara suresinin yüz ikinci ayetinde anlatıyor. Hatta kardeşler bakın daha da yani şeye gelelim. O Babil sürgününden de öte. Ta şu zamana kadar yani Resulullah Aleyhisselam zamanına kadar Yahudilere kadar geliyor. Onlardan sonra ta şu zamana kadar bile Yahudiler hep sihiri öğrendiler, öğrettiler ve kullandılar. Hala da şu anda Yahudiler arasında sihiri kullanmak yaygındır. Yani bu ta düşün yani Musa Aleyhisselam zamanında itibaren bile buraya kadar geliyor kardeşler. O yüzden yani bu topluluklar, kavimler arasında sihirin en çok bulunduğu kavim hangisidir? Kimdir? Yahudiler. Yani Yahudilerde sihir çok fazla bulunur kardeşler. Yani çok kadim tarihleri vardır. Şimdi ne dedik? Sürgün ne kadar geçmişti? elli sene değil mi? Bu sürgünün başlangıcından elli sene geçtikten sonra kardeşler, milattan önce beş yüz otuz sekiz senesinde, yani beş yüz seksen altı ya da beş yüz seksen yedi senesinde Babiller saldırdı. Onları aldılar, Babil'e götürdüler. İşte bu elli sene geçtikten sonra kardeşler Persler, başka bir ifadeyle Farslar, yani bugünkü İranların ataları yani. Günümüzdeki İranların ataları.
O zamanki Pers kralının ismi kardeşler, bakın bunu da bilelim. Büyük Kiros. Yani o Perslerin, Farsların o zamandaki başı kralın ismi neymiş? Büyük Kiros kardeşler. Bunlar Büyük Kiros denilen adamın komutanlığında Babillileri mağlup ediyorlar. Ve Babil, yani Babil İmparatorluğu'nun merkezi olan Babil'i ele geçiriyorlar. elli sene sonra. Tabii Babil ele geçirilmişse, ki değil mi? Babil İmparatorluğu'nun merkezi Babil. Oraya ele geçince tabii neresi de ele geçirilmiş oldu? Filistin'in o güney kısmı, hani İsrailoğullarının sürgünden önce kaldıkları güney kısmı var ya, Kudüs de buna dahil. O Kudüs'ü de ve diğer yerleri de Pers İmparatorluğu hakimiyetlerini geçirmişler değil mi? Yani bu şekilde kardeşler bu Farisilerin, bu Perslerin eliyle Babil Krallığı düştü. Son buldu kardeşler. Babil de düştü, Kudüs de düştü. Sürgünden önce Yahudilerin, yani İsrailoğullarının kaldığı o yerlerin hepsi kimlerin eline geçti? Perslerin, Farsların eline geçti kardeşler. Ve ne oldu sonra? Bu Büyük Kiros kardeşler, bu Babil'de elli sene boyunca esarette kalan İsrailoğullarına tekrardan Filistin topraklarına yeniden dönmelerine izin veriyor kardeşler. Tamam, buyurun gidebilirsiniz. Ve izinden sonra bir iki sene, yani bu alıyor işte Babil'i ve Kudüs'ü de e, işgal ediyor Büyük Kiros. Bu işgalden bir iki sene sonra kardeşler on binlerce kişi olarak İsrailoğulları bu izin neticesinde Babil'den Filistin'e doğru, Kudüs'e doğru yola çıkıyorlar. Bu şekilde tekrardan vatanlarına, elli sene öncesinde kaldıkları o vatanlarına, yurtlarına tekrar geri dönüyorlar. Böylelikle esaret dönemi bitmiş oluyor kardeşler. Kimin yardımıyla dolayısıyla? Farisilerin, Perslerin yardımıyla. Ve bu yolda gidenlerin, yani bu Babil'den Filistin'e doğru yola çıkan İsrailoğulların arasında bir de bir peygamber vardı kardeşler. Bir nebi vardı. O da Babil sürgünündeydi. Onlarla birlikte Kudüs'e tekrardan dönüş yaptı. Yolda o da vardı. Kim o nebi? Üzeyir. Üzeyir peygamber işte. Hani Üzeyir Allah'ın oğludur diyorlar ya bu Yahudiler. Heh, işte o peygamber. Onun kıssasını inşallah öbür derste anlatacağım. Sadece bunu bilelim. Yani yolda giderken onlar arasında Üzeyir peygamber de vardı kardeşler. Ama tabii yani e, Babil'deki İsrailoğullarının hepsi de Babil'den çıkmadılar ha. Yani tarihi kaynaklar e, hepsi ittifak halindeler ki İsrailoğullarından birçok kimse Irak Babil'de kalmayı tercih etti. elli seneden beri buradayız, düzenimiz var değil mi? İşimizi kurmuşuz diye düşünerek Filistin'e dönmeyi tercih etmediler kardeşler. Yine birçok kimse Babil'de kalmaya devam etti ama çoğu ne yaptılar? Filistin'e, Kudüs'e ve diğer beldelerine döndüler. Tabii şimdi Filistin'e dönmelerine izin verdi değil mi? Pers kralı. Peki dönünce devlet oldular mı? Yani devlet olarak mı döndüler? Burası önemli.
Tabii ki hayır. Çünkü sonuçta o Kudüs ve diğer Filistin'in bölgeleri kimlerin hakimiyetinde? Perslerin hakimiyetinde. Dolayısıyla yani onların hakimiyetinde olduğu için onlar devlet olmadılar. Bunu niye söylüyorum? Çünkü ayette ne diyor? İki defa devlet olacaksınız kıyamete kadar. Bir kere devlet oldular, Süleyman Aleyhisselam zamanında yıkıldı. Heh, ikinci devlet bu değil kardeşler. Yani tamam artık izin verildi. Tekrar gittiler orada bir devlet kurdular. Ha, devlet falan kurmadılar. Çünkü yine yani Perslerin e, hakimiyeti altında yaşadıkları için buna devlet denmez. Ama onların hakimiyetinde çok rahatça yaşadılar yani. Gerçekten Persler onlara çok böyle e, müsamahada bulundular. Ve döndükten sonra İsrailoğulları kardeşler, Kudüs başta olmak üzere beldelerini, o Filistin'in özellikle güney bölgelerini yeniden imar etmeye başladılar. Ve ne yaptılar? Mescid-i Aksa'yı yeniden inşa ettiler. Çünkü biliyorsunuz Babiller tarafından Mescid-i Aksa o saldırıda, değil mi? Yıkılmıştı, yerle bir edilmişti. Önceki derste anlatmıştık değil mi? Mescid-i Aksa'yı kardeşler Kudüs'e döndükten sonra tekrardan bina ettiler. Hem de nasıl bina ettiler biliyor musunuz? Bu büyük Kiros denilen adamın yardımıyla, desteğiyle bunu yaptılar. Yani adam hem ne yapıyor? Yani Babil esaretinden onları bu şekilde kurtarıyor. Topraklarınıza geri dönebilirsiniz diyor. Ve topraklarında beldelerini inşa ediyorlar. Onların izniyle ve hususen de Mescid-i Aksa'nın inşasını bu büyük Kiros'un yardımıyla, desteğiyle, maddi olarak işte insan para yardımıyla ya da insan yardımıyla, onun desteğiyle kardeşler yeniden bina diyorlar. Adam bayağı onlara böyle yardımda bulunmuş. Hani hatta bu büyük Kiros işte bu kadar çok İsrailoğullarına yardım ettiği için günümüzde hala Yahudiler kardeşler, bak günümüzdeki Yahudiler hala bu büyük Kiros'u övgüyle anarlar. Överler yani, büyük Kiros bize böyle bir yardımda bulundu. Sağ olsun, var olsun <laughs> artık Allah rahmet etsin mi diyorlar, ne diyorlar ama överler yani. Büyük Kiros'un onlara böyle çok yani yardımı dokunmuş. Tabii şunu söyleyip dersimi bitireyim. Bugünkü Yahudiler tabii hani dedik ya Mescid-i Aksa'yı dönünce inşa ettiler tekrardan. Onların inancına göre o inşa edilen Mescid-i Aksa değil. Hangisi? Ne inşa edildi? Süleyman Mabedi. Onlar Mescid-i Aksa'yı kabul etmezler. Derler ki o Babiller tarafından yıkılan Mescid-i Aksa değildi, neymiş? Süleyman Mabedi'dir. Ha, Süleyman Mabedi'dir. Sonra tekrardan Kudüs'e dönünce ikinci defa inşa edilen Mescid-i Aksa, onlar Mescid-i Aksa'yı kabul etmezler zaten. O yüzden istiyorlar ki Mescid-i Aksa'yı yıkalım da yerine Süleyman Mabedi'ni inşa edelim. O yüzden bu işte sürgünden sonra dönünce yaptıkları e, bu mabede ikinci mabet ismi verilir kardeşler. İkinci mabet. Evet. Ama doğru olan hayır, Süleyman Mabedi diye bir şey olmamıştır. Hatta ben bununla alakalı özel bir ders yapmıştım. Dileyen o derse bakabilir. Burada duralım kardeşler. İnşallah e, öbür dersimizde işte bu Üzeyir Aleyhisselam'ın kıssasıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.